Günün sorusu diyeceğiz. Finans Kafe içerisinde ayakkabı neden hala güvensiz diye sorgulayacağız. Zira şöyle bir baktığımızda yıllardır bu konuyu konuştuğumu biliyorum ben bir ekonomi habercisi olarak. Yasaklılar listesinde kanserojen e, muhteviyatı nedeniyle yasaklılar listesine kadar gelmişti. Ne kadar ilerleme kaydedildi özellikle ithal ürünlerde bunu sorgulayacağız. Bugün zira önemli bir rapor açıklandı. Bu raporun ardından ortaya çıkan en çarpıcı başlık Çin ve ayakkabı. Hemen konuşacağız. Nilgün Özdemir, İHKİB Ekoteks İcra Kurulu Başkanı hemen karşımda beliriyor. Nilgün Hanım merhaba. N T V'de Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Son derece önemli, e, doğrudan dokunduğumuz ürünler bunlar. Ayakkabı, oyuncak, e, tekstil ürünleri, pek çok sıralayabildiğimiz ürünler var. Bunların içerisinde de benim şöyle bir rapora baktığımda, denetimler sonucu ortaya çıkan tabloya baktığımda bir Çin'in hala riskli bir adres olduğu gerçeğe çıkıyor. yüzde elli altı gibi bir oran var Çin'den gelen ürünlerdeki risk, kanserojen riski. Bir diğer başlıkta ayakkabı. Neredeyse her beş ayakkabıdan biri kanserojen riski taşıyor. Gelin ayakkabıdan başlayalım. Neden hala ayakkabıda, ithal ayakkabıda bu sorun çözülmedi? Neden hala güvensiz?
Ee, şöyle belirtmemde fayda var. Öncelikle e, bir katkıda bulunayım sizin söylemenize. Sadece dokunduğumuz değil maalesef, soluduğumuz da dememiz lazım. Çünkü ayakkabılar diğer tekstil ya da e, kullandığımız kırtasiyedeki ürünlerdeki gibi azoboyar maddeleri ya da nikel gibi, kadmiyum gibi e, ağır metal içeren e, malzemelerde ya da kanserojen maddelerden e, daha farklı bir e, madde kullanılıyor: fitalat. Fitalat e, direkt vücudumuza azoboyar gibi değil, başkasının kullandığı ayakkabıda ya da oyuncakta kullanıldıysa bu bir top olabilir. Çünkü fitalat dediğimiz malzeme e, bizim yumuşatıcı e, katkısı adı altında kullandığımız bir madde. Yani ağır bir e, plastik maddeyi yumuşatmak için bunu biz fitalat ekleyerek elde ediyoruz. Ayakkabıların altında da eskisi gibi tabii ki her şeyimiz çok e, hakiki deriden olmadığı için suni maddeler kullanıldığında her ayakkabının içerisinde limitlerden fazla fitalat kullanıldığı ise siz yürürken bile etrafınıza zehir saçıyor olabilirsiniz. Bu çok tehlikeli bir madde çünkü o anda e, odada sıcaklık bile etken olabiliyor. Ne kadar sıcak varsa ortamda o kadar da etkili oluyor bu madde ve eğer yiyeceğiniz varsa, Solumanın dışında e, suyunuza ve yiyeceğinize de bu havaya da e, birleşerek e, inebiliyor. E, şu anda e, azoboyar maddeler diyoruz. Bunlar direkt aslında kişinin kullanımıyla ilgili, kişiye e, ihtiva eden maddeler. Ama fitalat dediğimiz ayakkabıda kullanılan maddeler ise hiç böyle değil. Kendimizle birlikte çevreye de zararımız oluyor, etrafımızdaki insanlara da.
Peki, Peki Nilgün Hanım, bu noktada hani bizler e, bilinçli olalım, bilinçsiz olalım. Tüketici olarak fiyatta mı alarma geçelim?
Evet.
Yani nasıl uyarıya geçelim? Mesela Çin dediğimizde yüzde elli altısı Çin'denmiş güvensiz ürünlerin.
Evet. Evet.
Yani Çin malına karşı bir dikkatli mi yaklaşalım?
Doğru.
E, hepsi için aynı şeyi söylemek doğru mu olur? Ne demek gerekiyor bu noktada?
Değil, tabii ki değil, tabii ki değil. Şöyle söyleyeyim, e, burada aslında tabii ülke bazında da belki e, doğru değil hepsini söylemek ama şuna dikkat etmemiz lazım. Moda artık eskisi gibi, e, burada tabii bu sempozyumda da bunu belirtmek istiyoruz. Sizlerin sayesinde de farkındalık yaratmak istiyoruz. Neticede hepimiz bir tüketiciyiz ve hepimizin çoluğu çocuğu var ve e, sağlıklı nesiller için bunları da e, sizin kanalınızla e, duyurmamız gerekiyor. Neden bu kadar çok tüketici konumundayız? Biz eskiden bir ayakkabı alırdık, kaç sene giyerdik. O kadar düzgündü ki o ayakkabılar kardeşlerimize kalırdı. Bir ürün alırdık, kolu biraz uzun olurdu ama bizden sonrakiler de giyerdi, biz büyüyünce de giyerdik. Şimdi bu kadar modanın olduğu, tüketimin çok arttığı bir ortamda Ee, özellikle gençler, çocuklara da anneler yeni ürünler, yeni modalar katmak istiyorlar. Bu, bu bunu yapmayalım. Ee, yerli malı haftamız vardı. Ben onu hani istihdam seferberliği diyoruz ama ben de burada tüketim seferberliği yapmak istiyorum. Yerli malı e, ürünlerinin seferberliğini yapalım. E, çünkü bizim kullandığımız maddeler e, gerçekten çok düzgünler ve e, hiçbir sağlığa zarar zararları yok. Ürettiğimiz maddeler bizim genelde e, ihraçta ettiğimiz, biz ihracatçı bir ülkeyiz. Son zamanlarda ithalatımız arttı ve e, maalesef ki bunu da yaşıyor olduk. E, üretimimize de şöyle bir etkisi var. Biz aynı kalitesizlikte ürün üretemiyoruz. Dolayısıyla da e, global dünyada rekabet edemiyoruz. E, bu da e, ne oluyor? Tekrar e, geri dönüp ithal etmeye başlıyoruz. İthalatı yapacağımızda biz kendi yerli malımızı kullanalım ve yerli malımızı kullanırken de kendi markalarımızın, çok bilinçliler markalarımız bu anlamda, e, ürünlerini kullanmaya da özen gösterelim. Beş ayakkabımız olmasın, bir tane olsun, ancak e, o bir taneyi de güvenli ürün olarak kullanalım. Vereceğim mesaj budur. Çünkü e, tüketici gözüyle bunların ne içerdiğini, ne ihtiva ettiğini tespit etmemiz mümkün değil.
Son derece önemli. Tüketici olarak üzerimize düşen görev daha bilinçlenmek, ee, belki tüketmemek, satın alarak <laughs> devam etmek dediniz hızlı tüketim toplumunda.
Evet. Yani aynen. Bir ilave edeceğim. Fitalatların ayrıca bir etkisi var kanserojen dışında.
Lütfen kısa olun. Lütfen kısaca.
Bir kere üreme organına direkt etki ediyor. Şu andaki gençlerimizde yaşanan en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Fitalat bu kadar tehlikeli bir madde. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür